Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kalem düzenleyici yapacağız arkadaşlar. Bir tane öncelikle bir A dördü katlayın böyle. Bundan daha üç tane daha yapmanız lazım. Evet arkadaşlar. Şunu koyalım kenara. Şimdi bunu da göstereceğiz katlayalım. Arkadaşlar yaptım. Dördü de burada. Ay alamadım. Bir tane, bir tane ve de iki tane. Tamam, oldu. Şimdi arkadaşlar bunları, bu ikisini birbirine, bu ikisini de birbirine yapıştırın. Yapıştıracaksınız. Ama böyle sonra böyle bu dördünü birden değil, ikişer ikişer yapıştırın. Böyle geldim. Arkadaşlar yaptım iki parçamı. Şöyle.